Herkese selamlar. Bugün en çok merak edilen konulardan bir tanesi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'in yapacağı basın toplantısıydı. Sizler için bu basın toplantısını derledik. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Da yer aldılar. UEFA Başkanı Ceferin iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası, Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi takvimi konusunda da bizlere bir sunum yaptı. Bu sunumun ana maddesi iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası'nın bir yıl ertelenmesiydi. Hepimizin bildiği gibi eğer işler yolunda gitseydi Avrupa iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası on iki Haziran'da İtalya'nın Roma başkentinde başlayacaktı. Ve İtalya-Türkiye maçıyla bu şampiyonanın başlayacağını hepimiz tarafından bilinmekteydi. Ama bu yaşanan virüs olayları, koronavirüs olaylarının etkisiyle ve taraftarla beraber bu maçların oynanması kararıyla birlikte bu maçların, yani iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası on bir Haziran ile on bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılma kararı alındı.
Bu açıklamadan sonra Euro iki bin yirminin ertelendiği kesin olarak kanıtlanmış oldu. Bundan önce birçok taraftar ve sosyal medyada acaba Euro iki bin yirmi Türkiye'de oynanabilir mi düşüncesi vardı. Çünkü dünya genelinde en düşük vakalar şu ana kadar Türkiye'de yaşanmıştı. Birçok televizyon programlarında da bu döndü. Ama bugün Nihat Özdemir'in Ceferin'in açıklamasından sonra kesin olarak ertelendiği vurgulandı. Siz bu kararı nasıl karşıladınız?
Biz de Türkiye Futbol Federasyonu olarak bu karara destek verdiğimizi ifade ettik. Bu arada da UEFA ülkesi ülkelerin bu ay sonunda hepimizin bildiği gibi Mart ayının sonuna doğru iki tane hazırlık maçımız vardı. Bizim gibi tüm Avrupa takımlarının da maçları vardı. Bütün bu maçların hepsi bu yılın Haziran ayında oynanma kararı alındı. Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi maç takvimi konusunda da UEFA bir çalışma grubu oluşturmuştur. Ve bunlar da farklı senaryoları bizlere sundular. Bu senaryoların Bütün yerel liglerin Haziran sonuna kadar bitirilmesi için maksimum gayret göz sarf edilmesini,
Bizim de bildiğimiz gibi birçok lig ertelendi şu anda. Hiçbir lig ertelenmiyor diyebiliriz. Sadece Ukrayna veya Türkiye olabilir. Birçok futbol sever ve teknik direktörü bu haftanın ertelenmesini talep etti. Nihat Özdemir bu hafta içinde bir açıklama yaptı. Kısaca koronavirüsü en çok futbolu vurdu diyebiliriz.
Şu anda Türkiye'deki Süper Lig ve diğer liglerin seyircisiz oynanma durumu geçtiğimiz hafta söz konusuydu. Bundan sonra bu durum nereye evrilecek? yirmi yedinci hafta itibariyle bir ertelenme söz konusu mu yoksa seyircisiz oynanma durumu mu devam edecek?
şu anda alınmış karar neyse herhangi bir değişiklik yok. O karar aynen devam etmektedir. Yani Nisan ayının sonuna kadar şu andaki alınan, şu anda alınan karar gereğince seyircisiz olarak maçlar devam edecektir.
Bir değişiklik olacak mı? Tek bir ülkeye e, verilip tek bir ülkede mi düzenlenecek yoksa aynı format yine devam edecek mi?
Bu sorunun cevabını hem benim başkan vekilim, aynı zamanda U E F A'nın yönetim kurulu üyesi Sayın Servet Yardımcı tarafından cevaplandırılması bence daha doğru. Buyurun Servet Bey.
Evet, bu e, konu bugünkü konferans e, görüşmesinde e, görüşüldü. UEFA Başkanı Aleksander Ceferin e, formatta herhangi bir değişikliğe gidilmeyeceğini üstüne basa basa söyledi.
Nihat Özdemir'in yaptığı bu açıklamadan sonra ligimizin ertelenmediği, önümüzdeki haftada ligimizin devam edeceği kesin olarak bildirilmiş oldu. Yani seyirci yok ama oyun oynanmaya devam edecek. Arkadaşlar, eğer futbolda seyirci yoksa hiçbir zevk alınamaz. Dünyanın en iyi takımını da koysan eğer seyirci yoksa hiçbir zevk alamazsın ya. Bu en önemli kuraldır. Futbolun yüzde yetmiş beşi taraftardır. Hadi onu da geçtim. Eğer taraftar sağlığı, halk sağlığı düşünülüyor da futbolcu, teknik adam sağlığı neden düşünülmüyor? Bir maç yapıldığında en az bin kişi sahada oluyor. Ya bunlardan bir veya birkaçında koronavirüsü tespit edildiğinde ne olacak? Gerçekten hayret derecesinde.
Türkiye ile ilgili bir sorun vardı. Böyle bir talep oldu mu ya da?
Hayır. Ona cevap ver.
Hayır, öyle bir talebimiz olmadı.
Evet.
Benim sorum Sayın Yardımcı olacak ve bir kez daha soru soracağım. Ee, derbi sonrası e, Fatih Hoca'nın bazı açıklamaları oldu. Yani bunu spekülasyon adına sormuyorum ama sizi burada hazır bulduğumuz için bilgi almak adına. E, bir bakıma sizi kastederek e, madem hani bir e, tehdit yok, neden UEFA e, bu toplantıyı telekonferans yapıyor, niye gidilmiyor acaba oraya diye bir açıklaması olmuştu. Bununla ilgili bir yorum yapmak ister misiniz?
Tabii şimdi e, tabii kendisi açık konuşmamakla birlikte kastettiği o bir başkan, başkan vekili benim. E, ama aslında kimi kastettiğini e, bilen çok iyi biliyor. E, şimdi tabii kendisinin de müsaade etmesi, e, kendisi müsaade etsin, UEFA ile olan e, görüşmeler görüşmelerde bir UEFA Yönetim Kurulu üyesi olarak Bizim toplantılarımızı konferans yöntemiyle mi yoksa toplantı e, buluşarak mı yaparız? Onu biz e, ve ben kendim şahsım bilecek kadar hem tecrübem var hem de aklım var. Yani
Fatih Terim, Beşiktaş derbisi sonrası Servet Yardımcı'yı hedef alarak açıklamalar yapmıştı. Fatih Terim açıklamalarında T F F Başkan Vekili Servet Yardımcı'nın Süper Lig maçlarının ertelenmesi söz konusu değildir sözlerine de değinen Terim, o zaman sen niye salı günkü UEFA toplantısına gitmiyorsun? Telekonferansta burada katılacaksın sözlerini söylemişti. Yani Fatih Terim Servet Yardımcı için toplantılara katılmıyor, sadece buradan bağlanıyor, işini düzgün yapmıyor açıklaması yapmıştı üstü kapalı olarak. Servet Yardımcı da bunu kabul etti zaten bu açıklamalarıyla. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
o konuda şüphe etmesin. Biz iki hafta önce Amsterdam'da kongre yaptık. Bu olağanüstü bir durum. Dolayısıyla bugün UEFA hem Kulüpler Birliği ile hem Avrupa Kulüpler Birliği ile hem Avrupa Ligler Birliği ile Avrupa Profesyonel Ligler Birliği dahil ile konferans e, yöntemiyle toplantı yaptı. Ayrıca bizim o elli beş federasyon üye e, temsilcileriyle bir de bizim yönetim kurulu olarak toplantı yaptık. Dolayısıyla bu olağanüstü durumda e, bu kadar hızlı hareket etmenin tek yolu konferans yöntemiyle olacaktır. Benim tabii e, söylediğim gibi bunları bilecek kadar hem tecrübem hem de aklım var. Yani benim UEFA Yönetim Kurulu olarak U E F A'da ülkemizi, milli takımımızı, kulüplerimizi, benim asker selamı kulüp e, lisans konularıyla ilgili e, mücadelemi, nasıl çalıştığımı bilen de çok iyi biliyor.
Hocam Allah aşkına yani şu ligleri neden ertelemediğinizi hala kimse akıl sır erdiremiyor. İnsan sağlığı düşünülüyor da futbolcu sağlığı, teknik adam sağlığı neden düşünülmüyor? Allah aşkına sorsanız kimse maçların oynanmasını istemez. Çünkü maçlardan kimse zevk almayacak. Boş boş izleyecek. Geçtiğimiz Galatasaray Beşiktaş maçında dahi kimse zevk alamadı. Bu bir derbiydi. Eğer taraftar olsaydı kimsenin tepkisi bu halde olmazdı. Herkes zevk alarak izlerdi maçı ama taraftar olmayınca futboldan da zevk alınmıyor. Umarım kısa süre içerisinde bu hatadan dönerler.
Gazetelerden farklı şekilde e, fikstürler gelmeye başladı. yirmi yedi Haziran'da Şampiyonlar Ligi finali, yirmi dört Haziran'da UEFA Avrupa Ligi finali haberi çıktı bir taraftan. Bir taraftan süresiz erteleme konuşuldu. Diğer yandan da bir sekizli final konusunda Şampiyonlar Ligi'nde bazı haberler ortaya çıktı.
Ben de alayım cevap isterim.
Eğer salgında ölüm ve vaka sayılarında herhangi bir gerileme olmazsa nasıl bir planlamayı desteklersiniz? Bu konuda fikstür konusunda nasıl bir tavrınız var?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Bir defa hepimizin bildiği gibi bütün Avrupa ülkelerinde değil, bütün dünyada ve Türkiye'mizde gerçekten çok hareketli zamanlar geçirmekteyiz.
Ve bu her dakika durum değişebiliyor. Biz, biz çok teşekkür ederiz ki başımızda çok aklı başında olan, çok iyi planlama yapan bir Sağlık Bakanımız var ve onunla birlikte de çalışan bir bilim kurulu var. Ve her şarttaki durumda Türkiye'yi en az etkileyebilecek kararları almaktalar.
Sağlık Bakanımız gerçekten işini çok iyi yapıyor. Bütün şeffaflığıyla durumu açıklıyor. Keşke Nihat Özdemir ve ekibi de bu işi ehliyle yapsaydı. Çünkü bütün futbol severler maçların ertelenmesini istiyor. Kimse seyircisiz maçları izlemek istemiyor. Hani seyircisiz maçları izliyoruz. E bari şifresiz verin maçları. Türkiye'nin yüzde ellisinden fazlasının Lig T V yok evinde. Zaten fahiş fiyatlar çekiyorsunuz.
Bizim onlarla daha devamlı olarak bir teşkil mesaimiz var. Onlarla devamlı irtibat halindeyiz. Dolayısıyla bizim aldığımız karar, yürüme yollarımız hepsi müşterekendir. Çünkü aldığımız her karar yalnız sahadaki futbolcumuzu, takımlarımızı, liglerimizi değil. Bizim aldığımız her karar ki onların aldığı kararla danışıklı olarak alarak aldığımız bu kararlar Türkiye'mizi ilgilendiren kararlardır. Her şeyden önce en önce gelen bizim için Türkiye'dir. Onun için bu yolda biz beraber çalışma
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Nihat Özdemir'in Süper Lig hakkında yaptığı açıklamalar buraya kadardı. Beni bu dakika kadar dinlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.